Boşandığı karısının çalışmasını istemiyordu. Patronu tehdit edip eski eşini işten çıkarmasını istedi. Ancak Serdar Babagil onun bu tehditlerine aldırış etmedi. Bu sabah fabrika kapısına gelen saldırgan bekçiye içeri kuşunun kaçtığını söyledi, içeri girdi ve fabrikayı ateşe verdi.
Bekçiye kuşum kaçtı diyerek fabrikanın çatısına çıktı. Sonra da benzin döküp ateşe verdi.
Çatıya kuşum kaçtı diye çatıya çıkmış sabah 5.30'da. Her tarafa benzin dökmüş, varsa yakmış yani.
Serdar Babagil alevlerin harabeye çevirdiği fabrikayı 3 yıl önce kiraladı. Defne yaprağı işlenen fabrika hem ailesinin hem 30 çalışanın ekmek kapısıydı.
3 yıl önce aldığımda burası yıkık harabe bir yerdi. Aynı bu şekildeydi işte. Tadilat yaptırdım komple.
Babagil'in fabrikasında çalışan Özlem isimli kadın bir sene önce kocası Aziz'den boşandı. Ancak boşanmalarına rağmen kadının peşini bırakmıyordu. Öyle ki kadını işinden etmek için Serdar Babagil'e sürekli baskı yaptı. Hatta bu baskı tehditlere kadar vardı.
Özlem Hanım vardı. Eşinden ayrıldı. Bir sene oldu. Eşi devamlı işten çıkarmamı söyledi. Ben de hiç kimseyi işten çıkarmayacağımı söyledim.
Eşinin işten çıkarılmamasına sinirlenen adam bir sabah fabrikanın kapısına dayandı. Bekçiyi kuşum çatıya kaçtı diye kandırıp içeriye girdi, doğruca çatıya çıktı ve her yere benzin döküp ateşe verdi.
Benzin dökmüş herhalde. Ve her yerde aynı şekilde yangın çıkmış.
Alevleri görenler hemen görevlilere haber verdi. Yangın itfaiyenin uzun uğraşlarıyla söndürüldü ama fabrika tamamen harabeye döndü.
Yaklaşık 3,5-4 trilyonluk mal yandı. Buradaki tüm makineler, fırınlar çok büyük hasar.
Polis yangını çıkarıp kaçan eşkıya kocayı yakalamak için çalışma başlattı.